Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teknik direktörlük kariyerimize devam ediyoruz. Bugün 3 adet video atacağım. Ya 3 ya 4 yüksek ihtimalle. Ve 1 saatlik, yani bunların toplamı ya 1 saat ya da 1,5 saat gibi olacak. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Ayrıca istek ve belirtilerinizi yorumlarda yazmayı da unutmayın. Haydi başlayalım. En son burada kalmışız. Lan kol bozuldu. Heh, güzeldi. Şimdi şöyle ileri yapalım. 20 gün. Bayağı fazla. Bu arada arkadaşlar, yani şimdi şu ayarlara bir girmem lazım. Ofisten mi giriyorduk? Özelleştirden özelleştir. Ayarlar. Ya benim bir ses sorunu var. Ya bitmiyor. Her şey kapalı. Ama yine de oluyor, bitmiyor. Semih Güler'e Galaxy'den bir teklif gelmiş. 1-200. Olmaz abi, olmaz. Ben istemiyorum ya. Ben istemiyorum. Ya kendi isterse gider. Kendi isterse gider ama ben götürmek, yani gitmesini istemiyorum. Şöyle kadromuza bir bakalım. Güzel, her şey mis gibi. Gerçekten her yer mis gibi. Şimdi bildirimlere bakacağım. Bir Finlandiya'dan sanırım teklif gelmiş. Yani milli baş antrenör falan filan Inter Milan diyorlar. Beni ilgilendirmiyor böyle şeyler. Çünkü benim odaklanmam gereken Adana Demirspor kariyerim var. Yanlış mı? Bugün bayağı bir maç atacağız. Hatta hemen hemen yani elimden geldiğince yarın ya da öbürsü gün bu sezonu bitirmek istiyorum. Bir dahaki sezona geçip daha güçlü kadroyla daha güçlü şeyler yapmak istiyorum. Bakalım kariyerimiz ne olacak, nasıl gidecek. Ve maç. Ve bekle dur. <laughs> Ve maç vuruşu başladı. Santra vuruşu. Maç başladı. Chavez, Maestro, Tayfun, Gravillon, Kalozowski. Bu nasıl bir isim lan böyle? Aydoğan gidiyor. Gel lan şuradan. Tayfun'un çıkardı. Tayfun müthiş bir şekilde çıkardı.
Gel lan buraya. Tamam, sakin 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 sakin. Bas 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 bas. Şaka yaptım. Uf, güzel pas olmadı. Lan. Şuradan bak. Şu ataktan bir çıkalım da kendimiz atağa gidelim. Afif. Afif gidiyor. Afif. Gallardo. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa. Mustafa gitti. Mustafa. Mustafa. Ayağına ya. Abi at artık at. Ya nasıl bir ayaksızsın sen ya. Bu arkadaşlar dün Atletico Bilbao hakkında konuşuyorduk. 4-1 koyduk geçtik. Rashica, Rafa Silva. Ardından bir de Joao Mario Kelim. Gerçekten Rashica bak. Bütün takım çok iyi oynadı. Mesela Rashica zaten, Rafa Silva, Immobile çok kötüydü. Mert zaten, Mert pozisyon gelmedi doğru düzgün. Bir tane geldi, o da gol oldu. De Mert'in yapabileceği bir şey yoktu orada. Yani çok iyi oynadı. Yani büyük ihtimal bu yeni hocanın gelmesiyle oluşan bir reaksiyondur diye düşünüyorum. Yoksa bizim oyuncular. Ya demek ki arkadaşlar bizim takım böyle oynayabiliyordu da bizim yeni bir hoca ihtiyacımız varmış demek ki. Yani eğer bizim takım böyle oynayabiliyorsa biz ligin en iddialı kadrolarından biri olmuş olurduk. Yani bizim demek ki takımda bir sorun varmış ki bu oyuncular bu kadar kötü oynuyormuş. Hocam bizim takım böyle bir kalitedeyse biz bu yani Avrupa Ligi'ni alırız. Ciddi söylüyorum, alırız. Yani Galatasaray 3-3 Dinamo Kiev'le berabere kaldı. Mal ya. Yani adamlar çok değişik bir sistem kurmuş yani. Bu nasıl bir yapı? Adamlar Avrupa'da maç kazanamıyor doğru düzgün ya. Lan hadi hadi. Evet. Chavez gidiyor. Chavez. Chavez. Lan. O adamlar benimle dalga geçiyor. Kozlovski. Aa bak benim adam. Ovski yani. Eymen Ovski. Lan hadi artık ya abi. Atağa çıkamadık. Hızlı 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 kontra atak. Ya abi nasıl uzatma vermezsin ya. Burada hiç korner hiçbir şey olmadı ama işte hiç şut da olmadı. İlk yarıda yani. Zihnimi ben yönlendirdim. Öğretmene gerek duymadım hey.
Bas abi bas. Ayı gibi adamsın ya. Hayır hayır. Maxim. Afif gidiyor. Afif. Afif gidiyor. Mustafa. Mustafa. Kaleci düello çıkardı. Ay bizim bu maçta birinci olma olasılığımız çok yüksek. Ama ve lakin olamıyoruz ya. Hayır. Abi. <laughs> Abi bu arada arkadaşlar mobil oyunlar da gelsin mi? Lan. Uf helal karakuş. Ya gelirse de ne gelsin? Daha dün konuşmuştuk video içerisinde. Dedim ki işte PUBG gelebilir isterseniz. Oha. PUBG gelebilir. Korku oyunları gelebilir. Futbol oyunları gelebilir. PES veya FIFA Mobil. Yani karışık. Çok oyun var çünkü mobil yani. Çok gereksiz gerekli oyun var. Abi yemeyecektik bu golü ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Ha, bu golü yemeyecektik ya. Of. Vallahi ben sinirlenmeye başlıyorum. Mustafa daha dün gol atıyordun anca durmadan. Bir daha atsana. At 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 gol at. Ya sen santraforsun ya. Gerektiği yerde gol atacaksın ya. Gerekli yerde atıp gerekli yerde atmayacaksın. Bas. Maç berabere kalacak oğlum. Zihnimi ben yönlendirdim. Öğretmene gerek duymadım hiç. Ya abi bu nasıl bir pas? Abi bana bir şeyler oluyor. Çıldıracağım bu takımı gör. Bu takım var ya gördükçe. Oğlum. Amına. Gol! Gol be! Mustafa Hekimoğlu, Mustafa Erhan Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu attı. 1-1. 1-1. Şu gole o kadar ihtiyacımız vardı ki. Helal be. Çok iyi. Helal be.
Çok iyisiniz çocuklar. Çok iyi. Son dakika gol atmamız yok mu? Ya bir kişi de bir Allah'ın kulu da şu adamla top alamıyor mu? Allah Allah. Gerçekten çok çıldırmalık ya. Vallahi arkadaşlar çıldıracağım burada ya. Aha şimdi Samsunspor'la oynuyoruz. Liderle aramızda 7 puan fark var. Bu çok büyük bir fark. Aslında şimdi varsayıyorum. Şöyle küçük bir takım böyle Samsun diyelim hadi bak Samsun. Hatta bakacağım lan. Aa dur lan ne oldu ben nereye attım? Heh. Bizim maç eksiğimiz var. Yani liderle aramızda <coughs> çok az bir puan fark oluyor. 4 puan fark. Kaç dakika oldu maç açılırken ona bir bakalım. Güzel 10 dakika. Bu arada arkadaşlar yani ben dedim ya 1 saat 1,5 saat falan sürecek toplamda. Ben böyle kesit kesit atacağım. Mesela şimdi 20 dakikada olacak ki video kaydını kapatacağım maç bittikten sonra atıyorum. Bir dahaki videoya gideceğim. Sonra bir dahaki videoya gideceğim. Günde 3 video atacağım böyle. Daha mantıklı çünkü. Chavez. Samsunspor'la yapıyoruz. Tehlikeli bir rakip. Süper Lig'de de gerçek hayatta tehlikeli bir rakip. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı soldan yardırıyor. Yusuf. Yusuf. Chavez'e verdi. Chavez. Chavez. Chavez'den kötü bir pas. Chavez kaptı. Oha hoca faul yok mu lan? Ya burada şike var. Soruşturma başlasın. Yani şurada bir de iki konukili bu problemi. Hadi ya. Abi çok top döndürüyorlar.
Van Drongelen, Van Drongelen. Ya nasıl topu alamazsın abi ya? Bas. Abi bassanıza ya. Vallahi bu takım var ya. Hepsini satacağım illa ya. Müthiş bir pas mı? Ah be. Çok sinirlendim. Helal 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 helal. Abi Mustafa'yı var ya direkt. Bak direkt Ocak ayında artık ne zamansa direkt satacağım. Hiç umurumda olmaz vallahi. Ya Mustafa ne kadar mal bir insansın ya. Chavez kullan şu topu. Hadi güzel bir orta, güzel bir gol ya. Ya bugün arkadaşlar Rivals ödülleri geldi. Ultimate Team'e aldım. Ama hiçbir şey çıkmadı. Yani 88'lik bir adam çıktı. Az daha çıldırıyordum da sonunda kendimi zor tuttum. Abi. O zaman şu abi başlar ve varıyorum inan son virajlar geriye kaldı inan. Of değil maçtan. Yüzüne yakışıyor inan mor bir başka, mor bir başka. Ya abi. <laughs> Çıldıracağım, bu takımın hali ne olacak? Ne olacak? Bu takımın hali ne olacak ya? Hadi arkadaşlar. YouTube benim değerimi bilse günde 3-4 video attığımı var ya beni 100.000 izletir ama işte. Söylemiyor. Kimseye göstermiyor videoları. Abi adam, benim adam oraya koşturmam bir kere. Çünkü o adam Yusuf Sarı. Yusuf Sarı gitti. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Abi adamın önünde 5 kişi duruyor bakın. Şimdi Oha bok yedik. Of helal. Bas ya abi. <laughs> Ya bu takım beni ağlatacak ya. Lan bas bas. Ya stoper adamdan çalamıyorsun ya. Ama bunlar çok fena top döndürüyorlar. Chavez uzaklardan denedi, olmadı. Ya abi bas. Bas. Bas lütfen bas ya bas abi. Lan bas. Ya böyle işte geri zekalılarla uğraşıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok ya. Abi elimden gelen her şeyi yapıyorum. Takım çok kötü çok. Daha 2 gün önce diyordum efsane bir zorluğa mı geçelim diye ya. Aha. Afif attı. Afif attı 83. dakika. Afif attı. Afif attı. Afif attı. Kim attı? Mustafa Hekimoğlu'nun müthiş pasıyla Afif'in müthiş dokunuşu 83. dakikada gole çevirdi pozisyonu. İşte ben bunu istiyorum abi ya. Ben bunu istiyorum ya. Bu kadar zor olmamalı abi. Bu kadar zor olursa kim yenecek, kimleri yeneceğiz biz ya? İşte bak bu yüzden Mustafa Hekimoğlu'nu satmak istiyorum. Bir şey yapamıyor. Hani asist masist 10 yılda bir yapıyor. Golcü adam dediğin her maç gol atar abi. 2 gol atar. Bir gol değil. Her maç 2 gol atar en az. Çünkü o golcü adam. Oha hocam havada uçtu ya. Ne? Abi çıldıracağım ya. Abi çıldıracağım ya.
Abi hislerime güveniyorsan bu malı... Ananı. Dur. Dur. Allah belanı. Heh. Hislerime güveniyorsan bu adam sola atacak. Go ya. <laughs> Ya bu adam da beni çıldırdı ya. Ya abi. Abi. Çıkardım ya. Ya çıkardım, Allah belanızı vermesin, Allah belanızı. Bas, ihtiyacım var size. Ya abi. <laughs> Ya gel de sinirlenme ya. Gel de sinirlenme ya. Ya gel de sinirlenme bunu işte, sonra niye sinirlendin? Niye sinir krizi geçirdin ya? Al 19 dakika olmuş video. Videoyu da kapatacağım şimdi, yeni videoya geçeceğim işte. Zorluklar işte arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İstek ve belirtilerinizi yorumlarda yazın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.